Selamlar, nasılsınız? Şimdi biraz size meyve ağaçlarımı ve hobi bahçemi göstermek istiyorum. Tabii Şubat ayının ortasındayız. Bugün 14 Şubat'ta zaten Sevgililer Günü. Hepimizin Sevgililer Günü kutlu olsun. Sevgi günü çok önemli. İşte dağa, bayıra, kuşa, kurda, çiçeğe bakar mısınız şu çiğdemlerin güzelliğine? İşte. Bakın her taraf böyle çiğdem. Dur kızım. Dur kızım benim, dur dur dur. Her taraf çiğdem dolu. Al. Burada da ısırgan var. Burada da çamur var. Bunlar da benim yanımda. Ha kızım, ver bakayım pati. Aferin. Aferin kızım. İşte bunlar da bir sevgili. Değil mi? Ver pati kızım. Aferin sana kızım. Çamur. Oy. Oy güzel kız. Evet, böyle ormanda, dağda, bayırda dolaşmak insana farklı bir huzur veriyor. Çok şükür bizim burası da olduğu için biz de rahat rahat hem ormanın içindeyiz hem güvendeyiz. Hem de bu kızlarla birlikte. Bakın burada pırasalarım vardı. Pırasalarımı bir şeyler kemirmiş. Bu sefer geldiğimde bulamadım. Belki de bu kızlar kemirdi. Kim bilir? Aç kaldılar herhalde. Burada da turp dikmiştim. Turplarım var. Bayağı büyümüşler ama henüz köklerinde bir turp yok. Bakar mısınız turplarıma? Turp diktim, havuç diktim. Burada soğanlarım var. Şu aşağıda da havuz var. Yazın orada yüzeceğiz. Çileklerimiz var. Enginarım var. Yer elması diktim ama onlarda daha bir şey yok. Havuç diktim. Onlarda da bir numara yok. Bakla dikmiştim. Baklalar güzel. Baklalar çıkmış. Karda da bir şey olmadı baklalara. Burada da sarımsak var. Bunlardan da kışlık sarımsak yapacağım. Baş sarımsak olacak. Onlar da çok güzel. Ya biz burada olmadığımız için gidiyoruz, geliyoruz. Kışın daha da zor oldu. Köpekler de var burada. Yani gidip gelmek zorundayız. Bakın aşağıda havuza. Yağmur suyundan dolmuş.
Burada ortam böyle. Buraya da aronya dikeceğiz. Burası da aronya olacak. Tıbbi ve aromatik bitki lavantalarla birlikte. O tarafa da aronya dikeceğiz. Aronya biliyorsunuz süper meyve. Burası bayramdan sonra aronya bahçesi olacak. Allah nasip ederse. Evet, görüşürüz. Şimdi yukarıya doğru çıkayım. Taner Bey de çalışıyor. Şurada bakın enginarlarım var. Bunun alt kısmına da yer elması dikmiştim. Onlar da henüz daha yok. Öyle bilerek bilmeyerek deneme yanılma yöntemiyle yapmaya çalışıyoruz. Ama hepsi çok güzel olacak.